Merhaba arkadaşım, Bir Kolay Var, hoş geldin. Ben yine yeniden Mustafa Hocan ve yine yeniden seninle beraberiz. Söz verdim ve karşılığını veriyorum. Dil Bilgisi Kampı'nın birinci günündeyiz ve başlıyoruz. Neyle? Önce ek kökle başlıyorum. Niye sözcük türüyle değil ek kökle dersen? Çünkü sözcük türlerinin içerisinde ekle ilgili vermem gereken bilgiler var. Bunu anlayabilmen için de kökü yani yapı bilgisini bilmen gerekiyor. Bu da yetmiyor. Bir soru bekliyorum zaten buradan. O yüzden gel gel başlayalım diyorum. Her şeyin bir kolayı var ha. Seninle beraberiz. Desteğin için sağ ol. Desteklemeye devam. Kök. Kök ne? Bir kelimenin anlam taşıyan en küçük birimine ne deniyormuş? Kök deniyormuş arkadaşım. Anlam taşıyan en küçük birimine kök deniyormuş. Peki bu durumda şöyle tanımlayalım hemen. Bir kelimenin anlam taşıyan en küçük parçası. Bir kere küçük olacak, minnak olacak, tatlış olacak. Bu ne oluyormuş? Bu kök oluyormuş ama anlam taşımalıymış. İsim kökü olabilir, fiil kökü olabilir, edat soylu olabilirmiş. Bunu bazı kaynaklar böyle üçe ayırır. Şöyle de üçe ayırır. Bazı kaynaklar isim fiil üzerinden gider. ÖSYM daha çok isim ve fiil üzerinden gittiği için biz de öyle gideceğiz. Yani ister KPSS, ister LGS, ister TYT. Bunların hepsi MEB'le bağlantılı olduğu için istersen DGS'de, gerçi DGS'de bilgisi yok. Bunlar bu şekilde sorulur. Peki ev, araba, at, sev bunlar ne? Kök. Tamam mı? Güzel. Niye ev e değil? Çünkü e diye bir kelime yok. Yani anlam taşımıyor. Arabayı niye aradan almıyorum? Arayla araba arasında bir fark yok. At A ile <laughs> doğrudan bir ilişkisi yok. Tamam. Sözcüğün köküyle yapım ekiyle oluşmuş birimine yani kökü ve yapım eki. Yapım eki diye bir kavram daha girdi. Göstereceğiz. Birimine de gövde deniyormuş. Yani bize metinlerde kelimeler genellikle gövde halinde gelebilir. Tamam. Peki devam edelim. Gövde ile kök arasında anlam ilişkisi bulunur. Bak anlamlı olacak. Fakat gövdeyle yani bütünle bir ilişkisi olacak. Bu ilişkiye dikkat etmemiz gerekecek. Peki çantamız dediğinde çantamızın kökü nedir desem sakın bana çan deme. Çan başka bir şey. Aha, şöyle zincirimsi bir şey işte ne bileyim. Çanta ise böyle bir şey. Tasavvur edelim. Çantayla çan arasında bir ilişki var mı? Yok. O yüzden çantanın kökü çanta sonra mız. Bu da bir ek oluyor arkadaşım. Tamam. Balıklının köküne sakın bal deme. Balla balıklı arasında bir ilişki yok. Peki balıklıyla ne arasında ilişki var? Balık. Balık, balıklı. Bakın balık ne oldu?
Burada kök olarak ifade ettik. L'yı da ek olarak ifade ediyoruz. Peki kazağın köküne sakın bana kazmak fiiliyle ya da vak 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 ne bileyim cak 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 diye öten hayvan gözüyle böyle kazak deme kıymetli arkadaşım. Bu direkt kazak. Çünkü o durumda kazmak fiiliyle ya da hayvan olan kazla bir ilişkisi olmadığı için kazaktan alıyorum. Peki kazının köküne kazmak fiilinden alıyorum. Çünkü bu kazı oluyor. Bakın ayırabildim. O zaman I eki ayrılabiliyor. Kaz, kazı. Dikkat et. Ballının köküne bal, ballı. Baldan ballı. Tamam. Bu da oldu. Güzel. Bu bol gibi yazdık. Bunu A diyelim. Çan, çancı. Ne oluyor? Şuraya yazayım. Çan, çancı. Bak gördüğün gibi de bu da ek olmuş oluyor. Tamam. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı, anlaşıldı. Peki kökleri nasıl ayırıyormuşuz? Kökleri iki şekilde ayırıyoruz demiştik. Yani 3 demiştik ama ikisi üzerinden gidecektik. İsim kökü, canlı ya da cansız tüm varlıklar ya da kavramlar. Varlık ya da kavramları karşılayan kelimeler nelermiş? İsimlermiş. Mesela ben dağ dediğim zaman, yön dediğim zaman, geri ya da av dediğim zaman bunlar varlık ya da kavram olarak karşımıza çıkıyorlar mı? Çıkıyorlar. İsimlerin özelliklerini isim sözcük türünde göreceğiz. Ama bunun kök olduğunu bil. Yani dağın kökü dağ değil. Yönün kökü y ya da y değil. Tamam mı kıymetli arkadaşım? Güzel. Peki fiil kökü oluş, kılış, durum belirtiyor. Hareket olacak inceden, bu da fiil oluyor. Basit anlamda ne oluyor? M, ma olumsuzluk ekiyle belirleyebiliyorsun isimle fiil arasındaki farkı. M, ma olumsuzluk eki alabilenler genellikle yani kök olarak kesinlikle fiiller, tamam mı? Alamayanlar da isimler kıymetli arkadaşım. Bak koş koşmak, say saymak, oku okumak. Peki yaşamanın köküne bakalım. Yaşamanın köküne yaş, yaş, evet yaş. Ya hocam yaşamak değil mi? Hayır, bak yaş aldıkça yaşıyorsun. Bunu unutma. Zor bir köktür. Bencilin köküne ben, kimliğin köküne kim, bitkinin köküne bitmek. Bak bu fiil kökü. Tamam. Adımın köküne, biliyor musun adımın kökünü? Atmak. Ayağını öne attığında adım olur. Çevrenin köküne çevirmek. Bunlara dikkat lütfen. Ağarmanın köküne ak yani beyaz. Geçitin köküne buradaki geçit geçmek arkadaşım. Zaman olan geç değil, bilgin olsun. Yazıtın köküne yaz.
Tamam, yazmaktan yazıt olsun. Duygunun köküne duymaktan duygu, batmaktan batı, doğmaktan doğu. Bak önemli kökleri verdim. Bazılarını bilmiyor olabilirsin. Şöyle dikkatli bak ne olur. Bir şeyler dikkatini çekmiş olmalı. Hemen onlara cevap vereyim. Ya hocam burada mesela ak dedin, akmak mı, beyaz mı? Ne bileyim orada yaz dedin, yazmak mı, yaz mevsimi mi diyebilirsin. Haklısın da bunları demekte. Bu durumda ben ne diyeceğim sana? Ben de diyeceğim ki bak dikkat et, önemli. İşte bu detaya dikkat et. Özellikle KPSS'ci kardeşim dikkat et. Eş sesli sözcükler cümlede ad ya da fiil olarak kullanılabilirler. Buradaki geç gibi, tamam mı? Lütfen buna dikkat et. O yüzden bunu biraz detaylandıracağım. Bakın ÖSYM sana sesteş kökü buldurtmaz. Hatta ortaokul sorusunda bile sormaz artık. Ama ne yapıyor? Yükleme koyuyor, sözcüğün içine koyuyor ve senin bu sesteşi ya da ortak kökü az sonra göstereceğim. Senin anlamdan çıkartmanı istiyor. O nedenle dikkatli olmalısın. Tamam, nedir sesteş? Kardeş gibi düşün. Ses, sesleri ortak olanlara sesteş diyorlar. Yol, yol, gidilen yol, yolmak, yüz biliyorsunuz. Rakam, sayı ne bileyim işte. Ve surat yüz, el, ellemek yabancı, işte ne bileyim gül, gülmek, bitki, işte ben, ak, al biliyorsunuz, arı, bu arıya dikkat edin. Temiz anlamında da kullanılıyor, hayvan anlamında da. Bağ, çay, benim soy ismim gibi arkadaşlar. Beni demlenen çay zannediyorlar. <laughs> Demlenen çay diye beni değil yani soy ismimi. Demlenen çay değil, nehirin işte bir kolu gibiyim ben. Ben değil yani soy ismim. Peki ebe. Bak bu ebeye de dikkat edin, bu da sesteş. Hayır da sesteş, buna da dikkat edin. İç de sesteş, in de sesteş, kara da, yar da, şiş de, set de sesteştir kıymetli arkadaşım. Dikkat et. Ama tekrar ediyorum, altını çizip senden bunu istemeyecektir. Anlamdan çıkartmanı isteyecektir. Al sana örnek. Sen yana geç, geçmek. Saat artık geç, bu zaman anlamında. Bakın bunlar sesteş. Tamam mı? Biri geç, diğeri geçmek. Biri isim, diğeri fiil. Cümle bilgisinde bile bu soruyla seni yamultabilir. Önemli bir şey daha var. Dikkat. Bak ne yazmış hocan senin için buraya. Şapkayı gördün mü düzeltme işareti olarak? Gördün. Bunlar diyor sesteşlik ilgisi taşımaz. Hava soğuktu. Karı ilk kez gördü. Bu seneki karımız iyi. Yani buradaki kar, oradaki kar aynı şey değil. Yani amayla ama aynı değil. Halayla hala aynı değil. Aşıkla aşık aynı değil. Yani sesteki ilgisi sorarsa ki zannetmiyorum. Buradan da dikkat etmelisin.
Diğer önemli husus ne? Bakın sesteşlik özelliği neyde aranmaz? Mecazda aranmaz kıymetli arkadaşım. Soğuk tavırları bizi üzdü ile hava çok soğuk. Bu sesteştir diyemezsin. Burada bir mecaz ilişkisi söz konusudur. Devam ediyoruz. Gelelim ortak köke. Kökle ilgili bir başka kavram. Bu ne? İsim ve fiil kökü olarak kullanılabilen, aralarında anlam ilişkisi olan köklere ne deniyormuş? Ortak kök deniyormuş. Sesteşle arasındaki fark ne öğretmenim? Sesteşte bir ilgi yok. Yani sesteşte yüz dediği zaman o yüzle öteki yüz arasında bir bağ yok. Boya da var ama nasıl var? Bakın ben boyayı alıyorum, duvarı boyuyorum. Yani boyayla boyama eylemini yapıyorum. Anladın mı? Bir şey ekşiyse ekşime tadını alıyorum. Vücudumu kasınca kastım, kastım, kasım oluşuyor. Anlaştık mı? Savaşınca savaş ortaya çıkıyor. Sıvayınca sıvı ortaya çıkıyor. Tadınca tat ortaya çıkıyor. Tamam? Bunlara dikkat etmelisin. Bu neymiş? Ortak kökmüş. Sana ortak kökü buldurmaz ama altını çizer. Bu bilgiyi kullanmanı ister. Bakalım ÖSYM ne sormuş? Soru tarzlarından biri bu. Bu cümledeki alt çizili sözcüklerden anana şuradaki dördü çizmemişiz. Alt çizili sözcüklerden kökü türü yönüyle ötekilerden farklıdır. Peki bu durumda ne yapacağız? Kazısında. Kelime ne? Kazı. Kazmak değil mi? Kazmak. O zaman bu fiil oldu. Tamam, devam edelim. Buluntu. Bulmak diyebilir miyim? Bak ilkin şöyle bir hızlı bir tur atabilirim. Gerektiğinde bağlamana da bakacağım. Toplayıcılıktan top. Toptan alabilirim. Tamam. Geçiş, geçmekten alabilirim. Bak ne yapmış gördün mü sesleşlik ilgisine? Ya buradaki kazı da gördün mü? Yine sesleşlik ilgisi var. Peki gösteririn köküne göstermek. Bu fiil. Bu geçmek fiil. Bulmak fiil. Bu da fiil. Top kaldı sana. Al C. Böyle. Soru kolay mı geldi? Evet, ne mutlu sana. Zor mu geldi? Biraz dikkat. Daha kolay olabilir senin için. Lütfen dikkatli bak. Anlamadığın bir şey olursa aşağıya yoruma yaz. Hocam burada. Senin için burada. Peki kökleri öğrendik. Şimdi sıra geldi eklere. Şimdi ekleri öyle detay detay çok bilmene gerek yok. Tamam mı? Yani lisans KPSS'si, ön KPSS'si ne bileyim işte veya işte LGS'ye gireceksen hani ek kök bilgisi soracaklarsa orada fiilimsi üzerinden sorabilirler. Çok detay istemezler senden ama ben yine bilmen gereken her şeyi sana söyleyeceğim. Tamam mı? Buna dikkat et. Peki tek başına anlamı olmayan Kelime türetmek veya kelimenin görevini belirtmek için kullanılan başa, sona veya kelimenin içinde eklenebilen bağımlı dil bilgisi ögeleridir. Ha öğretmenim başa sona dedin. Ya Türkçe sondan eklemin arkadaşlar. Ekin genel tanımı bu. Yani bazen öne de gelebiliyor. Özellikle yabancı sözcüklerden dolayı buna dikkat edin. Hatta bundan sorumlu değiliz. Ama bil yani ek her yere gelebilir. Bizi ilgilendiren kısım sonuna gelmesi hususudur. Dikkat demişim neye? Pekiştirme sözcüklerde başa getirilen ekler, getirilenler, sesler daha doğrusu ek değildir. Bak <laughs> gayet ihtiyari ek dedim. Ek değil. Yani sapsarıdaki bu sap, tertemizdeki ter ek değil. Oo bak bu güzel bir bilgi oldu değil mi senin için? Bunu not al bir kenara. Bazen sana oyun oynayabiliriz sorularda. Dikkat et lütfen. Peki. Türkçe'de bir kelime kök veya gövdesinde birden fazla ek alabilir mi? Alır. Ama bunların belli bir sırası var. Nasıl sıra? Önce kök olur arkadaşım. Sonra çekim eki olur. Özür dilerim, yapım eki olur, düzeltiyorum. Sonra çekim eki olur. Yani sıralama bu şekildedir. Önce kök veya gövde. İşte gövde ekli oluyor zaten yapım ekiyle. Yapım eki, çekim eki. Yani çekim ekleri genelde istisnalar söz konusu olmakla birlikte sondadır çekim ekleri. Tamam. Peki her ek kendinden önceki gelen bölümün tamamını etkiler. Bu da önemli. Yani eki bağımsız düşünmüyorsun. Bakın ne yapmıştım? Ev, evler, evlerimiz, evlerimizden. Şimdi ev, artık evler. Evler ne bak? Evimiz değil, evlerimiz. Artık evlerden değil, evlerimizden. Gördün mü? Bu ilişkiyi yakalaman lazım. Peki ne demiştik az önce? Ya orada dedik yani yapım eki, çekim eki. Peki nedir yapım eki? Yapım eki değiştiren ek, yani anlamı. Çekim eki anlamı daha çok değiştirmeyen ek. Yani isimden isim olabilir, isimden fiil olabilir, fiilden fiil olabilir, fiilden isim olabilir. Böyle çoğaltabiliriz. Tamam. Çekim ekleri ne yapar? İsme ya da fiile gelir. Fiilin çekim ekleri ayrıdır. İsmin çekim ekleri ise ayrıdır. Gelelim yapım eklerine. Ne yapım ekleri? Var olan kök ya da gövdeye yeni, yani gövdeyle yeni kökler, daha sonra yeni ekler, ne ekleri ya? Yeni kelimeler türetir. Buna ne diyoruz? Yapım eki diyoruz. Yapım eki yenilikler üretiyor. Anlamı değiştiriyor. Bunu unutma. Anlam değişiyorsa yapım ekidir. Peki yazılının kökü ne? Şuradan alalım. Yaz, değil mi? Yazı, yazılı. Bak gördün mü? Yaz, yazılı. İşte bak anlam değişti. İşte bu yapım eki. Kapmaktan Kapmaktan kapan, bakmaktan bakıcı, işte ne bileyim candan canlı, sudan sulamak, örmekten ördürmek, dilekçe, dilemekten dilek, dilekten dilekçe, kokmaktan koku, sabırdan sabırsız. Bunu sağdan alamam, sabdan alamam, sabıdan alamam. Anlaştık mı? Anlamı değiştiren şey ne diyorum ben? Yapım eki diyorum. Yazmak başka bir şey, yazı başka bir şey, yazılı olması bir şeyin başka bir şey. Kapmak başka bir şey, kapan başka bir şey. Bakın, yapım eki yapıyı değiştirdi. Tamam. Anlamı değiştirir. Hatta türü bile değiştirebilir. Yani yapım ekinin temel görevleri bunlardır. Bunlar anlamı, yapıyı, türü değiştirebiliyorlar. Nasıl yani öğretmenim? Yazmak fiilken yazı isim oldu, türü değişti. Yazmaktan yazı yaptığım için bu artık türemiş sözcük oldu. Yani yapım eki alan sözcüğe ben ne diyormuşum? Türemiş sözcük diyormuşum. Tamam mı? Yazılı dedim. Yazılı deyince de bakın yazmak fiildi, yazı isim oldu. Tür değişti dedim. Hatta yazılı dedim. Yine türü değişti. Bu sıfata doğru gitti. Şimdi yazmak fiil de yazı ürün oldu, artık nesne oldu. Bak anlam da değişti kıymetli arkadaşım. Bu bağlamda değerlendir lütfen. Peki aşağıdaki cümlelerden hangisi isimden türemiş bir fiil yoktur? İsimden türemiş fiil. Önce fiili bulacağız. Fiili nasıl buluyorduk? MMA getirerek temelde buluyorduk. Şöyle bulmaya çalışalım. Bu konu sınavdan önce sizlere anlatıldı. Anlatıldı, anlatılmadı. Tamam. Sınıf öğretmeni dersine yöneldi, yöneldi, yönelmedi. Bu da tamam. Önemli gece için davetiyeler yollandı, yolladı, yollandı, yollanmadı. Tamam. Ona olan saygısından öyle inceldi ki, inceldi, incelmedi. Şimdi diyebilirsin ki hocam bu olanı niye almadın? Burada zaman anlamı yok, o yüzden almadım bunu. Bunu geç. Yüklem burada. Tamam. Burada da var gerçi, o olanı da alabilirdim. İkili mücadele nedeniyle burnu kanadı. Kandan kanamış, kanamamış. Peki çizdim buradakileri. Ne diyor? İsimden türemiş fiil yoktur. Peki anlatıldı. Peki yöneldi, yollandı, inceldi, kanadı. Şu kanadan gelelim. Kan, kanamak. Kabul ettiniz mi? Kandan kanamış. Bu yapım eki olmuş. Bu kan isim olduğu için, kanamak fiil olduğu için arkadaşlar bu isimden. Bak nereden geldi? İsimden. İsimden fiil eki oldu kıymetli arkadaşım. O zaman bu gitti. İnceldi. İnce, incelmek. Bakın ince isim, incelmek ise ne oldu? Fiil oldu. Bu da gitti kıymetli arkadaşım. Bu da gitti kıymetli arkadaşım. Yollandı. Yol, yollamak. Yol isim, yollamak fiil. Bu da gitti kıymetli arkadaşım. Yaptı anlamını değiştirdi. Yön, Yönelmek. Yönden yönelmek olmuş. Yön isim, yönmek diye bir şey yok. Yönelmek diye bir şey var. Gitti. Anlamak fiil, anlatmak fiil, anlatılmak fiil. Yazıyorum. Anlamak, anlatmak, anlatılmak. Gördün mü? Anlamak fiil. Anlatmak da fiil. O zaman bu da fiilden fiil oldu. Böyle soru sorabilir mi? Sorabilir. Bir tık zorlaştırdım mı? Zorlaştırdım. İhtimal var mı? Var. Yok değil. Soru kalıplarından biri de budur. Peki geldik çekim eklerine. Çekim eklerine kelimelerin niceliğini, öbek veya cümle içinde birbiriyle olan ilişkilerini anlatan ekler. Bunlar anlamı değiştirmez. Bunlar türü değiştirmez. Bunlar yapıyı değiştirmez kıymetli arkadaşım. Basit. Evimizde bakın ben ev diyorum. Evimiz, evimizde diyorum. Ev değişmiyor. Gün, günler diyorum. Gün değişmiyor. Kitap, kitabım diyorum. Kitap değişmiyor. Saat, saatte diyorum. Bakın saat değişmiyor. Hocam değişen nasıldı? Değişen şöyleydi. Yazmak fiilinden yazı değişmişti. Mesela korkmak fiilinden korku, bakın anlamı değiştirmişti. Yönden, şöyle yapayım pardon. Yönden yönelmek dersem yine değişiyor. Araba arabadan, araba değişmedi. Maç, maçınız, maçınızda bakın yine değişmedi. Hayat, hayatı yine değişmedi. Kop, koptu, koptuk. Bak kop, koptu. Geçmiş zamanda koptu, koptuk. Kopmak değişmedi ki. İnceydi. İnce, inceydi. Şöyle alayım arkadaşım. Bakın ince değişmedi. Ama ben deseydim ki ince, inceldi. Bak ince isim, incelmek değil. Bu durumda değişiyor işte arkadaşım. Yani çekim ekinde bir şey değişmiyor. Yani kökle ek arasındaki ilişkide bir değişiklik yok. Hadi bakalım aşağıda yine benzer bir soru. ÖSYM nasıl sorabilir? Onu görelim. Çekim ekleri kelimenin anlamını değiştirmeyen eklerdir. Tamam. Peki buna göre alt çizgi eklerden hangisi çekim eki değildir? Ekler dediği ben kelimeleri almışım. Şöyle bir bakalım neler var neler yok diye. Kitapların, kitap, kitaplar, kitapların desem kitap değişmedi. Şiir, şiirlerinden desem şiirler. Şimdi şiirleri, şiirlerinden. Evim onun son şiirleri, şiirler, şiirleri, şiirlerinden desem yine değişmedi. Vaktimiz, vakit, vaktimiz desem. Bakın burada ünlü düşmesi var ama bu anlamı değiştirmiyor. Dikkat et buna. Bazen böyle tuzak sorarız biz. Vaktimiz dediğimde bak yine vakit değişmedi. Önemsizin altını çizecektim. Çizmemişim, özür dilerim. Önem, hatta ön, önem, önemsiz. Bakın önem, önemin bile ön, önem, önemsiz anlam değişti kıymetli arkadaşım. Buradaki ekler anlamı değiştirdi.
Hocam soğuktanın altını çizmişsiniz. Arkadaşlar buradaki tanı, buradaki imizi, buradaki deni, buradaki işte ını çizmek istiyordum. Esasen biraz karışıklık olmuş. Affına sığınarak söylüyorum. Çünkü soğuktan da şöyle bir şey var. Soğumaktan soğuk. Burada yapım eki var. Buradaki tan çekim eki. Yani tan burada çekim eki. Burada mız, burada den, burada ın, burada ise siz de bu bağlamda siz yapım eki oldu. Umarım anlaşılmıştır. Herhangi bir şey anlamadıysan soruyla ilgili de aşağıya lütfen yaz. Ben cevabını mutlaka veririm kıymetli. Özetleyecek olursak ne yaptık? Kök dedik, ek dedik, yapım eki dedik, çekim eki dedik. Sesteş ortakı bil. Detay olarak sormayabilirler ama hani sesteşte ortakta hani bu kök o kök müydü bu kök müydü bağlamından çıkar. Yapım ekinin anlamı değiştirdiğini bil. Çekim ekinin anlamı değiştirmediğini şimdilik bilsen yeterli. Niye? Ben çünkü sözcük türlerine geçtiğim zaman ismin çekim eklerini sana anlattığım zaman mantığı temelde kavrayacaksın. Yapım ekiyle ilgili kural da belli zaten. Köke gelen kök isimse ismi fiil yapıyorsa isimden fiil, kök fiilse isme çeviriyorsa fiilden isim oluyor. İşte bu. Her şeyin unutma bir kolayı var. Kiminle? Seninle. Abone olmayı unutma. Desteklemeyi unutma. Çünkü ben senin için buradayım. Her şeyin bir kolayı var. Görüşmek üzere.